كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kıymetli kardeşlerim, o dehşetli günde, o büyük günde, o korkunç günde, hiçbir gölgenin olmadığı günde, bakın kıymetli kardeşim, gölge yok, sıcak, tepede su yok, ter akacak, ter kalmayacak, kan akacak, kan kalmayacak, irin akacak. Ne olacak? Hı? Bakın kıymetli kardeşlerim, bu dehşetli günde Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insan var. O dehşetli günde, az önce saydık dehşeti, az önce saydık o perişanlığı, az önce saydık o ahvalleri. O dehşetli günde 7 sınıf insan var. O gün rahata erecekler. O gün insanlar güneş altında kavrulurken 7 sınıf insan Allah Celle Celaluhu'nun izniyle gölgelerde, arşın gölgesinde gölgelenecekler. Biz bugün bu 7 sınıf insandan bahsedeceğiz. Kim bu 7 sınıf insan? 1. Adaletli devlet başkanı. Adaletli devlet başkanı ne demek? Halkına zulmetmeyen, halkının dertleriyle dertlenen, halkının başına bir sıkıntı geldiği zaman aynı dertle dertlenen kişi. Hani Hazreti Ömer diyor ya, bak falanca dağda herhangi bir hayvanın diyor başına gelse ben bunun hesabını veremem. Adalet mülkün temelidir. Hazreti Ömer'in sözü. Hazreti Ömer adalet deyince, adalet denince akla gelen ilk kişi ve en önemli kişi. Bakın kıymetli kardeşlerim. Arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan birincisi adaletli devlet başkanı. Adalet her zaman önemlidir. Adil olacağız. Hak neyse onu konuşacağız. Allah ve Resulü ne dediyse oradan hüküm vereceğiz. Kafamıza göre hüküm veremeyiz. 1. Adaletli devlet başkanı. 2. Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde büyüyüp serpilen genç. Genç. Aman ya Rabbi. Geçen haftaki sohbetimize ne dedik? Şeytanın en sevmediği ikinci kişi Allah yolunda büyüyen genç. Şeytanın en sevmediği ikinci kişi alemlerin efendisinden aleyhissalatü vesselam'dan sonra sevmediği ikinci kişi gençler ve arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan biri Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç. Ne demek bu? Köşe başlarında, internet kafelerde, PlayStation kafelerde hayatını geçiren genç değil, medreselerde, ilim meclislerinde, camilerde, sohbetlerde hayatını geçiren bir genç. Hayatının baharında, En hızlı zamanında, kanının en çok kaynadığı zamanda vaktini şeytana değil, kötü arkadaşlarına değil de Allah dostlarına, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetlerine ayıran genç, arşın gölgesinde gölgelenecek. Ki öyle bir zamandayız ki gençler mahvolmuş, gençler dağılmış, gençler yok olmuş. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak bu işler kıymetli kardeşlerim? Gençler mahvolurken, gençler dağılırken biz ne ahvaldeyiz? Bizim sonumuz ne olacak? Biz bunları kurtarmayacağız mı? Bu tinerciler, bu baliciler, bu uyuşturucu müptelası gençler nasıl Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek? Bunlara bir el atacak kimse yok mu? Biz bu gençlere el atalım ki bu gençler o dehşetli günde Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelensin. Ne dedik? Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç arşın gölgesinde gölgelenecek. 3. Kalbi mescitlere bağlı Müslüman. 5 vakit camiyi, 5 vakit namazı camide cemaatle kılan. Nerede bir sohbet var, nerede bir ilim meclisi, nerede bir zikir meclisi var, kalbini oraya bağlamış. Namazı camide cemaatsiz, bak cemaatsiz, camisiz kılamıyor. Kılamıyor adam, kalbi cami diye, cemaat diye atıyor. Bak bu eşittir bu. Hani adam aşık olur, sevgilisine der ki kalbim senin isminle atıyor. Güm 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 demiyor da işte senin isminle atıyor diyor. Bu kalbi cami, cemaat, mescit, ilim, namaz, zikir, ibadet, amel, kalbi güm güm böyle atıyor. Mahşer gününde hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah Celle Celaluhu'nun gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan üçüncüsü kalbi mescitlere, camilere bağlı olan kişi. Ezan okunsa da camiye gitsek, sohbet olsa da mescide gitsek, ilim meclislerine katılsak, zikir halakalarına katılsak, değil mi? Kendimi camiye bir atayım da rahatlayayım. Ezan okunmadan 5 dakika önce, 10 dakika önce evden çıkan caminin kapısından içeri girdiği zaman elhamdülillah, elhamdülillah içime bir huzur dolu diyen, ya ben bu camide çok huzur buluyorum diyen kişi, kalbi mescitlere, camilere bağlı olan kişi, ya Rahman'ın gölgesinde gölgelenecek. 4. Birbirlerini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan. Yani kardeşim menfaat yok ya. Ya şimdi ben bu adamı seviyorum ama ya kardeşim adamın parası var ya. Adamın parası var kardeşim. Adamın arabası var. Adamın şekli var. Adamın ortamı var.
Niye seviyorsun? Yalakalık yapıyorum kardeşim ya. Belki bize de bir şeyler dokunur. Hayır. Kim? Birbirini yalnızca Allah için seven, buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan. Buluşmaları Allah için olan ne demek? Gel kardeşim namaza gidelim. Gel kardeşim sohbete gidelim. Gel kardeşim zikre gidelim. Gel kardeşim ziyaretler yapalım. Kabir ziyaretleri yapalım. Akraba ziyaretleri yapalım. Komşu ziyaretleri yapalım. Hasta ziyaretleri yapalım. Buluşmalar ne için? Allah için. Ayrılmalar ne için? Allah için. Kardeşim yarın senle falanca yerde falan saatte buluşalım. Falanca camiye gidelim. Falanca mescide gidelim. Falanca yerde sohbet var, oraya gidelim. Bak buluşmalar da Allah için, ayrılmalar da Allah için. Bakın kardeşim. Bunlar işte Allah Celle Celaluhu'nun seçkin kulları. Özel insanlar. Seçilmiş insanlar. O 7 sınıf insandan birisi. Sırf Allah rızası için ya. Sadece Allah rızası bak. Başka hiçbir şey değil. Maksadın ne? Derdin ne? Allah rızası. Bakın kıymetli kardeşlerim. Sen namaz kılıyorsan, aa falanca beni gördü, namazımı düzelteyim. Aa falanca beni gördü, biraz daha uğraşayım. Bak kardeşim ben sana bir söyleyeyim mi? Onun karşılığını biliyor musun? Ha o duvar için namaz kılmışsın, ha o adam için namaz kılmışsın. Çünkü mahşer gününde Allah Celle Celaluhu sana diyecek ki git o adamdan sevabını al. Ne demek biliyor musun? Git o duvardan sevabını al demek gibi bir şey. Git o duvar bakayım sana sevap verebiliyor mu? Git al bakayım alabiliyor musun? Çünkü sevap verecek Allah Celle Celaluhu. Sen ne yapıyorsun? Allah rızasını gözetmiyorsun. Ne buluşman, ne ayrılman, ne yan yana gelmen Allah rızası için değil. Sadece menfaat için, dünyalık için böyle bir şey olur mu? Olmaz kardeşim. Sadece Allah rızasını gözeterek buluşup ayrılırsan sen de Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgeleneceksin. Devam ediyoruz. Güzel ve mevki sahibi bir kadın beraber olma istediğinde ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit. Zengin ve güzel bir kadın zina teklif etti. Ve o kişi dedi ki ben Allah'tan korkarım. Ben sana el sürmem. Ben bu zina yapmam diyen kişi Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek. Peki bugünkü ortama baktığımız zaman, bugünkü sokaklara baktığımız zaman bu pek mümkün gibi gözüküyor mu? Hı? Tabii Allah için düşünmek lazım. Allah için bir kendi kendimize sormak lazım. Zinalar artmış, fuhşiyat artmış, göz zinası artmış, el zinası artmış, beden zinası artmış, ayak zinası artmış, göz zinası, kulak zinası, burun zinası hepsi artmış, almış başını gidiyorken peki biz bu kafayla Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek bu kendisine zina teklif eden ama ben Allah'tan korkarım diyerek onu reddeden gençler ya da yiğit Nasıl olabiliriz? He? Bugün insanlar koşa koşa zinaya giderken, sokak ortasında ulu orta o ahvale yaparken biz nasıl başaracağız bunu? Hı? Bakın kıyamet alametlerinden biri nedir biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki kıyamet yaklaştığı zaman insanlar diyor sokak ortasında eşeklerin diyor çiftleştiği gibi çiftleşecekler. Ve onlara kimse ses çıkarmayacak. Onlara kardeşim bari geçin duvarın arkasında, bak yapmayın değil ha, bari duvarın arkasında ne yapıyorsanız yapın diyen kişi o zamanın diyor Ebu Bekir Sıddık'ı olacak. Burayı bir düşünebiliyor musunuz kardeşlerim ya? Ya adam ulu orta, bak ulu orta aleni şekilde zina yapacak. Kimse ses çıkarmayacak. Ona kardeşim ya ne yapıyorsun ya bu utanmaz herif, rezil herif diyen değil. Kardeşim bari duvarın arkasında geçin diyen adam o zamanın Ebu Bekir Sıddık'ı olacak. Üstüne basa basa söylüyorum. Oraya doğru gidiyor, gidiyor. Bugün 13 yaşındaki kızı eski sevgilisi bıçakladı diye haber çıkmış, biliyor musun? 13 yaşındaki kızı eski sevgilisi bıçakladı, habere bak. Ya eski sevgilisi ne? 13 yaş ne mübarek? Eski sevgili ne demek ya? Sen kaç kişiyle çıktın da eski sevgilin oldu ve o da seni bıçakladı. Ahvallere bak, ahvallere. Nasıl biz bu arşın gölgesinde gölgeleneceğiz? Hı? Daha el kadar kız çocuğu, el kadar gencecik çocuk bu ahvaldeyken, bu iş aleni yapılıyorken, he? Twitter'dan, TikTok'tan falandan filandan aleni olarak reklam ediliyorken bugün Süslümanlar, Müslüman değil Süslümanlar, başörtüyü ayaklar altına olan o Süslümanlar bu işi ulu orta aleni yaparken, erkekleri teşvik ederken, erkekler de hanım kardeşleri bu işe teşvik ederken biz nasıl bu gölgede gölgeleneceğiz kıymetli kardeşler? Kendimize nasıl sahip çıkacağız? İşte bu ahvale geldiğin zaman ben Allah'tan korkarım diyerek onu elin tersiyle itersen sen de Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek insanlardan biri olacaksın kıymetli kardeşim. Allah Celle Celaluhu inşallah bize de bu 7 sınıf insandan biri yapar. İnşallah, ama bu bizim elimizde. Bak bu bizim elimizde. Biz dua ediyoruz. Dua ederken inşallah da denmez. Bunu da söyleyelim. Amin denir. Ben sana dua ettim inşallah kardeşim. Hayır. Amin diyeceksin. Biz sohbetlerimize üzerine basarak amin deyin mübarek diyoruz ya. O yüzden. Ne dedik? Güzel ve mevki sahibi bir kadın kendine o kişiye gel birlikte olalım, beraber olalım der de o kişi de ben Allah'tan korkarım diyerek o işi elini tersiyle iterse işte Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek. Ve Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyeceği kadar gizli sadaka veren. Ne demek bu kardeşim? Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek diye bir tabir mantıki olarak böyle bir şey olamaz. Göz var mı? Yok. Ne anlayacağız? Gizli bir şekilde kardeşim. Gizli bir şekilde. Aleni değil. Reklam yapmayacaksın kardeşim. Allah rızası için yapacaksın kardeşim. Desinler, görsünler, beğensinler diye değil. 2 kuruş sadaka verdin diye seni el üstünde tutsunlar diye değil. Bir muhtaç sahibinin yüzü gülsün diye, bir yetimin yüzü gülsün diye, bir Afrikalı çocuğun yüzü gülsün diye sen o sadakayı verirsen kıymetli kardeşim, sen de Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenirsin. Dedik ya kardeşim, adam bugün verdiği parayı billboardlara yazdıracak neredeyse. He. Sen yaptığın o ameli insanlara açarsan ne olacak kardeşim? Sen o sevaptan mahrum kalacaksın. Gizli vereceksin ki kimsenin haberi olmayacak ki, kimse görmeyecek ki. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı kardeşler haklı olarak diyor ki, iyi de diyor, hocam diyor ben diyor teşvik olsun diye bazı arkadaşlara söylüyorum. Teşvik ayrı mesele. Eğer ki kalben kendini bu konuda mutmain edebiliyorsan, ben yalnızca teşvik olsun diye Allah rızası için, bakın kıymetli kardeşlerim, böyle bir yardım kampanyası var. Allah için yardım edelim. Sana soracaklar ya mübarek sen ne kadar verdin? Hani sen ne kadar versen biz de o kadar verelim gibi böyle sorular sorulabilir. Ya şimdi ben işte 200 verdim yani böyle yani. Ya kardeşim bu ne ya? 200 verdim nedir kardeşim? Ya işte bir miktar verdim kardeşim. Yani elimden geldiği kadar, durumum yettiği kadar verdim. Siz de durumunuzun yettiği kadar verin. Fazla kendinizi zorlamayın. Verin. Bu teşvik. Ama ya beyler ya böyle bir ilan var, haberiniz var mı? Yok tabii kardeşim ya. Millet orada acından ölüyor. Siz orada gidiyorsunuz işte ne bileyim çerez, çekirdek alıyorsunuz, yiyorsunuz. Ona vereceğim parayı kardeşim git şurada bak fakire ver. Ben işte dün akşam gittim bak 200 lira bağışladım kardeşim ya. Siz burada anca oturun. Oldu mu? Olmadı. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka veren. Gizli. Habersiz. He, teşvik amaçlı eğer Allah rızası için kendine güveniyorsan söyleyeceksin. Ama onun haricinde kardeşim kimse bilmesin. Allah Celle Celaluhu bilsin yeter. Allah Celle Celaluhu bilsin yeter. O sana yeter, artar bile. Sen böyle yaparsan ne olacak? Sen Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan biri olacaksın. Ve geldik son kişiye. 7. kişi.
Tenhada Allah Celle Celaluhu anıp gözyaşı döken kişi. Bununla alakalı bir hadis okuyacağız. Kaynaklarla beraber Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai. Bu arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insanın kaynağı. Kaynak ne? Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai. Kaynak da verdik. Ya öyle oluyor ki yani mütevatir hadise kaynak soran adamlar oluyor bu memlekette. Tenhada Allah Celle Celaluhu anıp iki damla gözyaşı akıtan kişi Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek. Tenhada iki damla gözyaşı ne demek? Bakın o gözyaşı ki, bakın iki gözden akan iki damla yaş cehennemin ateşini söndürüyor. Olabilir mi böyle bir şey? Olur kardeşim, niye olmasın? Niye olmasın? Çünkü Allah için gözünden eğer iki damla yaş aktıysa Allah Celle Celaluhu diyor ki ben diyor o kulumu cehenneme koymaya kendime haram kılıyorum diyor. Bak Allah için gözünden iki damla yaş aktıysa Allah Celle Celaluhu'nun sana sözü var. Ben diyor seni ey kulum seni o cehenneme atmayacağım. Ama sırf Allah rızası için tenhada kimsenin olmadığı yerde ulu ortada <laughs> numaralar, hareketler, Allah ya Rabbi ya. Böyle milletin göz önünde yalandan ağlıyor, elinde cebinde selpak dolaşıyor, hemen böyle numaradan siliyor. Yalandan böyle cenazeye gelip ağlayan tipler var tabi. Gözlükler böyle kaynakçı gözlüğü gibi. Simsiyah, siyah takım elbisesini giyer. Yalandan iki damla gözyaşı döker. Ha onlar, ha yalandan insanların yanında ağlayan da ya da işte ya işte dün bir teheccüde kalktım böyle gözümden aşağı yaşlar aktı ya. Ya var ya. Ne anlamı kaldı? Bu tenha mı oldu kardeşim? Tenha ne demek? Kimsenin olmadığı yer. Tenha derken gidip boş bir arsada ağlayacak halin yok kardeşim. Yıkık bir inşaatta kim tenha buldum. Kendimi Belgrad ormanına attım. Tenha. Yok kardeşim. Gece kalkacaksın teheccüd namazına, kimsenin görmediği. Tenha bu. Teheccüd namazına kalktın kardeşim. Kimse yok. Evdekiler yatıyor. Evdekiler horul horul uyuyor. He onları kaldır. Kaldırma demiyorum. Ama evvela bir sen namazını kıl. Ev önden. İki rekat namazını kıl. Bir Allah Celle Celaluhu mekandan münezzeh olarak baş başa kal. Sen ağla. Samimi ol. Ondan sonra evdekileri kaldır. Onlar namaz kılarken sen yine teheccüde devam edersin. Sen teheccüd namazına kalkıp iki rekat teheccüd namazını kılıp ve iki damla gözyaşı akıtırsan ama Allah Celle Celaluhu'dan korkarak, Allah Celle Celaluhu'nun gazabından, azabından korkarak iki damla gözyaşı akıtırsan mahşer günü hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenirsin kıymetli kardeşim. Önemli mesele. Ağlamayı bileceksin. Nerede ağlayacağını bileceksin. Sen evladım öldü, annem öldü, babam öldü. Elbet üzüleceksin. Elbet gözünden merhamet gözyaşları akacak. Ama Merhamet gözyaşları akacak derken ne yapacaksın biliyor musun kardeşim? Allah için insan üzülür. Ağlamazsan kalpsizsin. Ama beni mi buldu? Bu nasıl iş? Bu nasıl adalet? El kadar çocuk. Haşa ve kella, Allah Celle Celle adaleti bu mu? Dersen küfre girersin. Allah Celle Celle adaletini sorgulamak sana mı kaldı? He? Yazık etme. Ağlayacaksan merhametinden ağla. Ama tenhada Allah Celle Celaluhu için ağlarsan kıymetli kardeşim, işte o zaman sen kurtuluşa erenlerden olacaksın. Bakın kıymetli kardeşlerimiz, ne dedik? 1. Adaletli devlet başkanı. 2. Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç. 3. Kalbi mescitlere bağlı Müslüman. 4. Birbirlerini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan. 5. Güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit. 6. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka veren kimse. 7. Tenhada Allah Celle Celaluhu'yu anıp iki damla gözyaşı döken kişi Allah Celle Celaluhu'nun arşının gölgesinde gölgelenecek.